Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle bugün fıkıh derslerimizde, ilmihal derslerimizde abdest konusuna giriş yapacağız. Şu ana kadar helal adaplarını, fıtrat hasletlerini ve bunun dışında bazı konuları anlatmıştık. Bugünden itibaren abdest konusunu, abdestin faziletini, abdestin tanımını, abdestin farzlarını, şartlarını, rukunlarını, sünnetlerini, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasını inşallah detaylı bir şekilde incelemeye ve anlatmaya gayret edeceğiz. Allah'ın izni ve yardımıyla. Öncelikle abdest biliyorsunuz Allah Azze ve Celle'nin bizlere namazdan önce almamızı emrettiği bir farz, Allah Azze ve Celle'nin hakkında özel bir ayet-i kerime indirdiği bir ibadet. Allah Azze ve Celle Maide suresinde diyor ki: Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati feğsilû vucuhakum ve eydiyekum ilel merâfiq. Ey iman edenler, namaza kalktığınız zaman yüzlerinizi yıkayın, dirseklerle beraber ellerinizi yıkayın, başınızı meshedin, ayaklarınızı da yıkayın diye Allah Azze ve Celle abdestle alakalı özel olarak bir ayet-i kerime indiriyor. Abdest bir namazla alakalı, namazla beraber yerine getirilmesi gereken namazın şartlarından birisinin olmasının yanı sıra abdest başlı başına bir ibadettir. Namazda belki farz olsa, namazın şartlarından birisi olsa da abdest, aynı zamanda Kur'an okumakla beraber, aynı zamanda insanın başka ibadetleri tavaf yapmakla beraber, başka ibadetlerle beraber yapmasının da faziletli ve meşru olduğu ibadetlerden bir ibadettir. Ve bununla beraber abdest üzerine birçok ahkamın bina edildiği veya birçok faziletin bina edildiği müstesna ibadetlerden birisidir. Allah'ın izniyle faziletlerini anlattığımızda, önemini anlattığımızda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri üzerinden abdestle alakalı konu daha iyi anlaşılmış olacaktır. Öncelikle abdest kelimesi nedir? Buradan başlayalım. Bu kelime nereden geldi? Biliyorsunuz yani Kur'an-ı Kerim'de veyahut da sünnette kullanılan abdeste dair bu kelime değil. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinden, uygulamalarından bizim gördüğümüz veya sahabelerin kullandıkları ıslaha, terimsel kullanıma baktığımız zaman abdest için abdest kelimesini kullanmıyorlar. Abdest kelimesi Farsçadan gelen bir kelime. Ab, su demek, deste el demek. Biraz Kürtçe'ye de zaten Kürtçe'de yabancı olan kelimeler değil. Abdest el suyu demek. Aslında kelime olarak böyle anlama gelse de bizim bildiğimiz abdest ibadetini biz kastediyoruz kullandığımız zaman. Arapçada abdest kelimesinin karşılığı el-vudu, vudu kelimesi. Vudu kelimesinin anlamları parlaklık anlamına geliyor, temizlik anlamına geliyor, arınmak anlamına geliyor.
Peki bu ibadete neden vudu denmiş? Neden başka bir kelime değil vudu kelimesi bizim bu abdest ibadetimize isim olarak kılınmış? Çünkü vudu ibadeti bir insanı parlatan, tabiri caizse hem kulluğunu ilerleten, hem Allah'la arasındaki ilişkileri parlatan, ilerleten, güzelleştiren, hem kulu temizleyip arındıran, günahlarını kulun üzerinden döken, aynı zamanda kula güzellik katan, kulu değerli kılan amellerden birisidir. Allah yanında derecelerini yükselten amellerden birisi. Bundan dolayı abdest ibadetine Arapçada vudu kelimesi kullanılmıştır diyebiliriz. Abdestin fazileti ile alakalı isterseniz bunun üzerine duralım. Çünkü şunu unutmamak lazım. Bir ameli yaparken biz veya bir ibadeti yaparken mutlaka onun üzerine terettüp eden şer'i ecirleri ve mükafatları biliyor olmamız lazım. Çünkü onlar konusundaki nakıs olan, eksik olan bilgimiz bizim o ameli güzel bir şekilde yerine getirmemize mani olur. Sen abdestin şu güzelliklerinin, bu güzelliklerinin, falanca güzelliklerinin, filanca güzelliklerinin olduğunu bildiğin zaman abdest ibadetine yaklaşımın veya abdesti alırken gösterdiğin ihtimam ve önem o oranda Allah'ın izniyle değişmiş oluyor. Bununla beraber bu insanın omuzunda bir yük olmaktan çıkıyor. Biliyorsunuz İslam'da ibadetler bizim için yani şer'i zorunluluklardır, yükümlülüklerdir, mükellefiyet diyoruz. Mükellefiyetler külfet kelimesinden geliyor. Yani külfet ağırlık demek, bir sorumluluk demek, insanın üzerine ekstra meşakkat getiren şeyler demek. Peki o külfeti, o mükellefiyeti hafifletecek olan şeyler nedir? Allah'ın o mükellefiyetin karşılığında kula verdiği ecirlerdir, mükafatlardır, kulun nefsine kazandırdığı kazanımlardır. Kulu amele bağlayan veya kulun mükellefiyeti üzerinden, külfeti üzerinden kaldıran şey budur diyebiliriz. Abdest ibadeti bir ibadetse ve mutlaka bizim namazları kılarken günde 5 vakit farz namazları ve beraberinde nafile namazları kılarken mutlaka üzerinde bulunmamız gereken bir hal ise o zaman bizim abdestin faziletini, abdestin bize faydalarını önemli, güzel bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Abdest ile ilgili birinci olarak şunu söyleyebiliriz. Abdest, mümin kuldan hatalarını, günahlarını siler, döker. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bu konuya ilişkin iki tane hadis rivayet ediliyor. Her ikisi de İmam Müslim'in sahihinde aktardığı rivayetler. Birincisi Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın hadisi. Ebu Hureyre diyor ki, Müslim bir kul, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu diyor. Müslim veya mümin bir kul abdest aldığı zaman, abdestte yüzünü yıkadığında yüzündeki suyla beraber veya suyun son damlası ile beraber yüzüyle işlediği, gözüyle işlediği bütün günahlar vücudundan akıp gider.
Bir Müslim abdest alır, abdestinde elini kolunu yıkadığı zaman o su ile beraber veya suyun son damlası ile beraber kulun eliyle işlediği bütün günahlar ellerinden akıp gider diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bir mümin kul abdest alırken ayaklarını yıkadığı zaman ayaklarıyla beraber, o su ile beraber veya suyun son damlası ile beraber ayaklarıyla kendisine yürüdüğü, gittiği günahlar onun ayaklarından akıp böylece son damlayla beraber kulun günahlarından, kulun vücudundan akıp gider diyor Allah Resulü. Ve hadisin devamında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sonucu zikrediyor. Hatta yehruce nakiyyen minez-zunub. Öyle ki kul artık abdestten çıktığında günahlarından arınmış tertemiz bir şekilde çıkar diyor Allah Resulü. Yani abdest ibadeti salt bir mükellefiyetten öte insanın tevbe ile belki silemeyeceği veyahut da başka bir şekilde affettiremeyeceği günahların da aynı şekilde vücudundan akıp gitmesine, onun omuzlarından inmesine ve silinmesine sebep olur. Ki bu bizim için çok önemli. Kul olduğumuz için, Allah'a giden yolda sürekli hatalar ve günahlar işlediğimiz için bizim arınmaya, bizim temizlenmeye, bizim tövbeye ihtiyacımız var. Ve kul bazen ellerini açar Rabbinden onu bağışlamasını, ona mağfiret etmesini, onu affetmesini, günahlarını görmezden gelmesini, setretmesini ister. Bu bazen sözlü olarak olur, bazen de bu bizim bu abdest ibadetinde anlattığımız gibi abdest ve benzeri ibadetlerle beraber olur. Allah rızası için alınan bir abdest ve şartları, rükunları yerine getirilerek alınan bir abdest kulu günahlarından tertemiz bir şekilde çıkarmış olur Allah'ın izniyle. Osman radıyallahu anh'ın ikinci olarak hadisi var. Osman radıyallahu anh diyor ki, her kim abdest alır ve abdestini güzelleştirirse, güzel bir şekilde abdestini alırsa hataları vücudundan çıkar. Hatta tırnaklarının altına varıncaya kadar tırnakların altındaki hataları ve günahları bile onunla beraber uzaklaşır, abdestiyle beraber ondan uzaklaşır, ondan dökülür diyor aleyhissalatu vesselam. Yani kul abdestle günahlarından arınmış olur. Bir ikinci fazilet olarak şunu zikredebiliriz. Abdest ibadeti günahları dökmenin yanında insanın derecelerini yükseltir. Allah Azze ve Celle'nin yanında menzilesinde menzile katar. Kulu Allah'a yakınlaştırır. Kıyamet gününde Allah'a makam olarak, cennetteki derece olarak en yakın insanlardan olmuş olur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine Ebu Hureyre'nin hadisinde bir gün ashabına şunu soruyor. Diyor ki: Ela edullukum ala ma yemhullahu bihil hataya ve yerfa'u bihi'd derecat. Ashabım, size Allah'ın kendisiyle dereceleri yükselttiği ve hataları sildiği şeyi haber vereyim mi?
Dereceler yükseliyor. Beraberinde birinci maddede söylediğimiz gibi günahlar siliniyor. Tabii ki ey Allah'ın Resulü, bela ya Resulallah. Olur ey Allah'ın Resulü, bize söyle dediler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, zorluklara rağmen abdesti tam eksiksiz bir şekilde almak. Yani kışın soğuğunda buz gibi suyla abdest alıyorsun. Abdest azalarını 3 defa yıkaman sünnet, bir defa yıkayıp geçeyim de diyebilirsin. Ama 3 defa yıkadığında güzel abdest almış olursun. Tam eksiksiz abdest aldığında güzel abdest almış olursun. Abdestte bütün sünnetlere riayet etmek suretiyle yerini aldığında güzel abdest almış olursun. Zorluklara rağmen, o soğuk suya rağmen mesela veyahut da o zamanki durumuna özel bir meşakkata rağmen güzel bir şekilde abdest alman senin günahlarını döker ve derecelerini yükseltir, seni Allah'a yakınlaştırır dedi Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Üçüncü olarak abdest ibadeti bu ümmete farz kılınan bir ibadet olarak, bu ümmete emredilmiş bir ibadet olarak bizim Allah'ın yanında derecelerimizi yükseltmesinin yanında kıyamet gününde bize özel bir nur, özel bir parlaklık, özel bir ışık, özel bir ayrıcalık ve imtiyaz verir kıyamet gününde. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyorsunuz kıyamet gününde bir Kevser havuzu olacak. Peygamberimizin ifadesiyle Eyle ile Aden arası kadar geniş bir havuzu olacak. İnne a'taynâkel kevser diyor Allah. Ey Muhammed, biz sana Kevser'i verdik diyor Allah. Kevser Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilmiş, Allah Resulü'nün diğer peygamberlerinden ayrıcalıklı kılındığı özel hususiyetlerinden birisidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın havuzudur. Allah Resulü Kevser havuzunun suyunun kardan daha beyaz, sütlü baldan daha tatlı olduğunu söylüyor ve ondan içenin bir daha susamayacağını söylüyor. Onun kadehleri ve taslarının sayısı gökteki yıldızların sayısı kadardır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet gününde bazı insanların havuzundan alıkonacağını söylüyor. Bidat ehli olan insanların, Peygamberimizden sonra dinden bir şey ihdas eden insanların havuzdan alıkonup uzaklaştırılacağını söylüyor. Allah Resulü hadisin başında diyor ki ben onları aslında tanırım, bu uzaklaştırılan insanları. Bu uzaklaştırılan insanları ben tanırım diyor. Sahabeler soruyor, ey Allah'ın Resulü sen o gün bizi tanıyıp bilebiliyor musun? Yani kıyamet gününde ümmetinden olan insanları tanıyabilecek misin ey Allah'ın Resulü? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki evet.
Sizi ben kıyamet gününde abdest azalarınızda olan izlerden tanıyacağım dedi Allah Resulü. Kıyamet gününde sizi abdest azalarınızda olan o parlaklıktan, izlerden bileceğim dedi Aleyhisselatü Vesselam. İnne ummeti ye'tûne yevmel kıyameti gurran muhaccelîne min âthâril vudu. Benim ümmetim kıyamet gününde alınları ve ayakları parlar bir şekilde abdest izleri olarak parlıyor olarak geleceklerdir dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. فَمَنْ اسْتَطَاعَ مِنْكُمْ اَنْ يُطِيلَ غُرَّتَهُ فَلْيَفْعَلْ. Sizden parlaklığını artırmak isteyen, kıyamet günündeki nurunu artırmak isteyen, kıyamet gününde böyle ışıl ışıl, etrafa ışık saçan, etrafını aydınlatan bir insan olmak istiyorsanız o zaman bu aydınlığı artırmak için gayret etsin dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Abdestini güzelleştirsin. Abdest nedir? Abdest müminin süsüdür. Müminin süsü nedir diye soracak olsak, mümini parıldatan, aydınlatan, mümine manevi anlamda bir aydınlık katan, mümine bir dinginlik, sakinlik getiren, müminin üzerinden günahın zilletini kaldıran, müminin süsü nedir? Müminin süsü abdesttir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle söylüyor. Müminin süsü abdest suyunun ulaştığı yere kadar ulaşır. Sen abdest kolunu dirseklerle beraber yıkaman olması gereken. Ben biraz daha yıkayayım, ben omuzlarıma kadar yıkayayım desen kendi süsünü artırmış olursun. Ben yüzümü yıkıyorum, ne yapayım o zaman böyle boynumun alt kısmında yıkayayım, süsünü artırmış olursun. Ayaklarımı yıkayayım, biraz dizlerime kadar yıkayayım dersin, süsünü artırmış olursun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunun yapılabileceğini bize söylüyor ve bir mümin abdest aldığında kendini adeta süslemiş oluyor. Elbette ki bu süs kıyamet gününde bizi aydınlatacak olan, müminin vücudunda abdest azalarında belirecek olan o ışık, o nurun yanında insana verilmiş olan manevi bir süstür. İnsanı aydınlatan manevi bir süstür. Ve bir mümin abdest aldığı zaman zaten abdestle beraber üzerine gelen sekineti üzerinden dindirir. Öfkelendiğinde bir müminin abdest alması, yorgunluğunda bir müminin abdest alması, bunların hepsi müminin üzerine bir Allah'ın bir dinçlik, bir sakinlik, bir dinginlik hali getirecektir diyebiliriz. Bir diğer madde olarak şunu da söyleyebiliriz abdest için. Abdest imanın alametidir. Nasıl abdest imanın alametidir? İki türlü söyleyebiliriz. Birincisi genel manada Ebu Malik el-Eş'ari'nin rivayet ettiği hadiste Allah Resulü et-tuhuru şatrul iman diyor. Temizlik imanın yarısıdır. Abdest de manevi bir temizlik olduğundan dolayı o da bir temizliktir, o da bir taharettir ve bu temizlik bir müminin imanının yarısını yerine getirmesi konusunda attığı bir adımdır. Bu bir. İkinci olarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın az önce zikrettiğimiz hadisin bir lafzında Allah Resulü şöyle söylüyor. Diyor ki abdest veya abdesti güzel bir şekilde almak imanın yarısıdır. Bir rivayette temizlik imanın yarısıdır. Bir rivayette Allah Resulü bu temizlikten kastın ne olduğunu daha açık bir şekilde söylüyor. Abdest veya abdesti güzel bir şekilde almak imanın yarısıdır. Böyle olunca hadis daha açıklayıcı, rivayet daha anlaşılır olmuş oldu diyebiliriz. Bir de Sevban radıyallahu anh'ın bir hadisi var. Bu hadis de İbn-i Mace'nin, İmam Darimi'nin ve İmam Ahmed'in zikrettiği bir hadis. Diyor ki Allah Resulü: وَعَلَمُوا اَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمُ الصَّلَاةِ. Biliniz ki sizin en hayırlı ameliniz namazınızdır. Allah'a takdim ettiğiniz, Allah'a arz ettiğiniz en güzel ameliniz, eyleminiz, davranışınız namazınızdır ey müminler diyor Allah Resulü. Sonra devam ediyor. Abdeste gelince abdesti sadece mümin olan insan muhafaza eder. وَلَا يُحَافِظُ عَلَى الْوُضُوءِ اِلَّا مُؤْمِنٌ. Müminden başkası abdesti muhafaza etmez. Yani bu şu demek, bir müminin en belirgin özelliklerinden olması gereken bir şey, müminin abdesti muhafaza etmesi, devamlı abdestlik hali üzere olması, abdesti ayrı bir önem göstermesi, abdeste dikkat etmesidir. Yoksa bu şu değildir. Bir adam abdest alıyorsa o adam mümindir. Veya sürekli abdest alan, abdeste ihtimam gösteren bir insan mümindir. Hayır, bu sadece böyle değerlendirilmez. Buna bu şekilde yaklaşmak, nasları bağlamlarından koparmak veya naslara bütüncül yaklaşmamak veya birçok konuya ilişkin bir insanın kemaline, imanının kemale veya imanının daha doğru bir ifadeyle gerçekleşebilmesine sebep olması için birçok şey nas, bu konuda zikredilmiş olan birçok nas var. Sadece abdestle alakalı olan aldım, bir adam abdestini muhafaza ediyor, o zaman o mümindir. Hayır. Hayatında onun mümin olmasına mani olan bir şirk varsa, o dünya kadar da abdest alsa, dünya kadar başka salih ameller de ortaya koysa, o onun imanına manidir, o insanı kafir yapmış olur. Allah Azze ve Celle En'am suresinde peygamberleri zikrediyor, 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 anlatıyor. Ondan sonra diyor ki وَلَوْ اَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Bu peygamberlerim diyor Allah, Allah'a şirk koşmuş olsalardı bütün amelleri boşa gider, hüsrana uğramış olurlardı diyor başka bir ayet-i kerimede Allah. Peygamberler amelleri boşa gidiyor ve hüsrana uğramış oluyorlar, Allah'a şirk koşmuş olsalar. Peygamberler bundan elbette ki münezzehtir. Ama Allah burada bize şunu öğretiyor. Bir insan birçok salih amele de yerine getirse, birçok salih amele yapışıp tutunmuş da olsa fark etmez.
Bir insan Allah'a şirk koşuyorsa onun başka bir şey onun imanına alamet olamaz diye Allah Azze ve Celle burada bunu öğretiyor diyebiliriz. Burada duralım inşallah kıymetli kardeşler. Allah'ın izniyle önümüzdeki dersimizde abdestin şartlarından, farzlarından devam edeceğiz. Allah Azze ve Celle bizi abdestini muhafaza eden, abdestle arınan, abdestle yücelen, abdestle Allah Azze ve Celle'ye ulaşıp ona yakınlaşan kullarından bizi kılsın. Allahümme amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.